Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber tost yapacağım. Niye bu videoyu çekiyorum? Çünkü canım sıkıldı. Bu, bu sebep bu yani. Ama hmm, tost yaparken bir yandan da şey yapacağım. Şarkı dinleyeceğim. Yani bu öylesine bir video. Görür müsünüz bilmiyorum bu videoyu. Muhtemelen kendim yazacağım. Neyse. Açıyorum.
Düştüm sevgi oduna, aşık oldum bir kıza.
Bugünkü bir dakika. Bugünkü menümüzde, hatta menümüzün baş tacı hindi büfe. Hindi hindi bir şey. Öf, açı işte ya, aç bitir. Başka şey yok ama neyse. En sevdiğim peynir ve tereyağı ve salça. Şimdi ısıtıyorum. Tost makinesini açtım. Evet. Bugün ne olduğunu anlatayım. Bugün e, ekmek alayım yanısa. Evet, gel. Arkadaşlar bugün şey oldu. Ne oldu bir türlü ben de şu an söyleyemiyorum. Ekmek kesecek ekmek yok bir yer. Neyse. Bugün e, işte okul gayet iyiydi. Okul stabil. Saçma sapan insanlar vardı. Tahammül, sabır, imtihan. Sınavla imtihan aynı şey. Neyse. Ee, sonra okuldan geldim. Ee, şeyle karşılaştım, Medine'yle. Ondan sonra markete gittim. Eve gittim ilk. Elektrik kesikmiş. Dondurma yiyordum tam. Tam da böyle dondurma yiyip böyle video izleyecektim. Tamam mı? Keyif yapacaktım. Annem gelene kadar. Ondan sonra işte Medine dedi para var, paraları işte yatıralım falan karta. Şey yapalım falan. Ben tamam kanka falan dedim. Ondan sonra hmm, işte kalktık. Yan ben çıktım. Medine'yi aldım. Şeye gittik. Bankamatiğe.
Bir saat onunla uğraştık. Ben şey kart şifremi unutmuşum galiba. Yani ya da yanlış hatırlıyorum. Neyse. Medine'nin telefonuna bağlandım, yaptım. Yani şifremi değiştirdim oradayken. Ondan sonra kartımı kaybettim. Meğerse cüzdanımdaymış. Yani cüzdanımda olmasına rağmen bulamadım. Ondan sonra hmm, marketlere gittik. İlk BİM'e gittik. Sonra Şok'a gittik. Şok'ta gezdik. Ee, sonra şeye gittik. Şok'a gittik. Ondan sonra çevre alanı bir turladık ettik. Turladıktan sonra tam böyle kapının ağzındayken telefonumu kaybettiğimi fark ettim. Telefonum yoktu elimde. Cüzdanım vardı.
Dönüyorum eve, onunla olmadım, bilmeden.
Medine de bana, Medine de bana diyor, o kadar
Emoş, iyi misin? Emoş, iyi misin?
yer gezdik ettik falan. Bütün her yeri dolaştık, nasıl hani hiç mi fark etmedin diye. Elimde cüzdan var, hiç aklıma gelmedi. Cebim de yok. Sonra aradık beni. Bir tane kadın açtı telefonu. Dedi işte markette falan unutmuşsunuz bilmem ne falan. Ta ilk başta gittiğimiz markette BİM'de unutmuşum, sepette. Yani nasıl elimde şu telefon hala bilmiyorum. Öyle bir şey işte yani. Bana şey demişti, kalbin temizmiş falan falan bilmem ne öyle. O, o benzeri öyle bir şey söyledi galiba. Bilmiyorum. Ama önceden telefonumu kaybetmiştim. Ona çok koymadı. Ama eğer telefonum şu an olmasaydı tuşlu telefonum olup T Y T'de derece yapmış bir insan olabilirdim.
Hayaletler sarmış etrafımı, ne desem ki anlamam.
Olabilirdim yani <laughs> bu kadar. Ee, sucuk doğruyorum. Odaklanmam lazım şu an benim. Odaklanıyorum. Kestim. Saygımdan da birazcık da seni unutmaya kıyamadıysam. Ay delikanlıydı bir zamanlar içimde yandım.
Yanlış söyledim. Ben şarkıları doğru söyleyemiyorum. Bunu fark ettim. Şey, Kandıralı Ferdi vardı ya. Bunun tam
Olayım. Beni senden natılası tanıtım. Kalbin olayım.
kız versiyonu. Neden? Çünkü benim annem de şarkıları çok yanlış söylüyor. Demek ki gen aktarımı. Yani çok belli. Gen, gen aktarımı. Hı, doğru söyleyemedim. Tava alalım, küçük tava. Sucuk pişireceğim. Ya ya gerek yok ya. Hı. Tamamdır. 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 E bu tamamdır. Ay. Hayat sevince güzel, sen sevilirsen eğer. Bir kuşu bir kelebeği, bir taşı sevsen yeter be. Bir taşı sev, yeter be. Bak şarkıda bir taşı sevsen bile yeter diyor yani. Sev, ne olacak? Allah Allah. Böyle hep somurtuyorlar ediyorlar. Somurtunca yani değişiyor mu durum? Değişmiyor ama gülünce o durum da değişiyor. Yani sen o böyle bitkin, ruhsuz halin kalmıyor, anladın mı? Böyle bok yok, ağzım bozmuyor.
Edep, sen ne güzel şeysin.
Öyle saçma sapan şeylerin onu hissetmiyorsun, o hisleri. Mutlu olunca diyorsun ki geçecek yani. Geçeceğinden emin oluyorsun sonuçta. Yani bana öyle oluyor. Ben çok üzülemeyen bir insanım çoğu olaya. Neden bilmiyorum. Niye böyle karakterimde niye böyle bir şey var bilmiyorum. Ben az üzüleyim. Tabii ben insanım. Benim de oluyor tabii üzüldüğüm olaylar da. Hani diyorum hala yani nefes alıyorum. Yani ağlamaya da bilirim. Yani hala nefes alıyorum. Yürüyebiliyorum. Konuşabiliyorum. Görebiliyorum. Nefes alabiliyorum. <laughs> Bence bu çok önemli. Devam ediyor yani hayat bir şekilde. Ama biri bana küsmüş ya da biri benimle konuşmuyor, etmiyor. Hani bunlar da çok umurumda değil. Ya umurumda niye değil? Onun hayatı. Bu da benim hayatım. O kadar onun hayatına dahilsem o da benim hayatıma bu kadar dahilmiş. Bu kadar yani. Demek ki yolumuz bu kadarmış.
Allah bereket versin. Onu da yapmıyorum. Neyse. İşte ondan çok takmamak lazım. Şu an tereyağı sürüyorum. Sucuklarım pişiyor. Zızırtısını duyuyor olabilirsiniz, evet. Şu an tereyağı sürüyorum. Ama çok güzel oldu ha. Lay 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 lay. Gündüz güneşi, her işi, sen en çok aşksın.
Bak ben böyle bir şey, şuna bak bak. Şuna bak bak. Bak kulaklıktan bok damlıyor.
Ona bak, komşu hey, oğlum görüyor musun? Altın çizgim çıkıyor. Wow, ben yakışıyor. Bence yakışıyor. Ben ben. Gündüz güneşi, seni aşksın. Bu arada benim ev halimi görüyorsunuz. Gündüz güneşi kesiyorum. Bu arada düşük yağmış. İyi ki söyledi. Çünkü ekmeğe tereyağı bastım yani. Bayağı bir. İyi oldu söyledi. Of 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 of. Ses çok güzel. Lezzetli sesleri. Böyle en çok böyle erken uyandığımda, özellikle yazın, bu şafak vakti kuşların cıvıltısı var ya, beni aşırı mutlu ediyor. Ben çok seviyorum kuşların seslerini.
Size de günaydın bulutlar. Sana da günaydın Yeşil Vadi. Sana da günaydın çiçek. Sana da günaydın Yağmur. Biliyor musun? Bugün okula gitmek için fevkalade harikulade bir gün.
İçimdeki e, hayata olan sevgim, e, pozitif bakışım, artık ne varsa böyle bir pencere açılıyor yani içimde, böyle değişik bir yeni bir dünya falan bilmem ne. Boş yapıyorum şu an, farkındayım. Ama güzel ya. <laughs> Güzel bence. Güzel, seviyorum. Evet, şu an biliyorsunuz ben Egeli olduğum için sanki Egeli olmayan salça kullanmıyor. Neyse, bizim el yapımı salçamız. Annem ve ben yaptım. Yani ben domatesleri falan yıkadım, doğradım. Ben çok uğraşmadım desem yalan olur. Yaptım, bayağı yaptım. Yani bizim bir domates sezonu açıldı mı aman aman aman. on kilo, kasa kasa alıyoruz. Yapıyoruz. Bol iş, uzun iş.
Bayağı emek veriyorsun ama yemesi içmesi güzel oluyor. Ben açıkçası seviyorum. Yani bir insanın emeğiyle bir şey yaptığında ya da elde ettiği şeyi kullanınca yani güzel. Güzel. Bayağı güzel. Peynirin adını bilmiyorum ama çok güzel. Annem hep sert peynir diye örnek veriyorum. Anne diyorum sert peynir al, sert peynir al, sert peynir al. Çok seviyorum sert peynir. Ama adını bilmiyorum ama biraz tadı şeye benziyor. Hmm, kaşara benziyor tadı biraz. Yanlış anlaşılmasın. Kaşar seviyorum ama kaşarı şeyde seviyorum artık. Böyle yemeğin, yemeklerde seviyorum artık. Böyle şeyin içine, ekmeğin arasına falan artık yakış, yakıştırmıyor. Alışmışım galiba. Annem çağırıyor. Bye bye. Anne röportajımı niye bölüyorsun?
Doğdum doğalı, kilolu. Sevda çenen tutulsun. Ama röportajımı bölüyorsun. Ha doğru.
Cüzdanımı burada unutmuşum. Neden? Ne alaka? Niçin? Aa, kırmış. Neden böyle oldu? Neyse. Arkadaşlar çok güzel bir şey yapıyorum. Şok olmayacaksınız. Şok olmayacaksınız o kadar ama. Hani göstermeyeceğim de ne yaptığımı. Canınız çekmesin. Şimdi onun vebalini alamam. Ne yaptığımı söyledim. Ekmek arası yapıyorum. Herkesin evde yaptığı bir şey. Canı çekince. Yani ekmeği de yağladım. Şöyle bir şey. Güzel oldu. Ben beğeniyorum. Evet. İşimi bitirdim. Şimdi yiyeceğim. Ama videoyu kapatmam lazım. Ee, videomu şu sözle kapatıyorum.